Merhaba arkadaşlar. Bugün aklıma geldi. Belki ihtiyacınız olur, bilmek istersiniz. Bence kitap, müzik ve film çok kişiseldir zevk olarak. Yani birimizin çok sevdiğini bir başkası <laughs> asla beğenmeyebilir. Ama benim son yıllarda özellikle eskilerden de var. Çok sevip böyle bana iyi gelen film tavsiyelerinden birkaç tanesini sizinle paylaşmak istiyorum. Bir tanesi geçen yıl izlediğim bir dizi film Türkiye'de, Kızıl Goncalar. Kızıl Goncalar bence son yılların çekilmiş en güzel Türk dizilerinden bir tanesi. Türkiye'de seküler kesim ve aşırı sağ diyebileceğimiz muhafazakar kesimin birbirini anlaması, birbiriyle olan ilişkileri, aynı ülkede, aynı topraklarda yaşarken çok başka bir dille işlenmiş. Çok önemli bir dizi bence. Kızıl Goncalar'ı tavsiye ederim size. Aslında söylemeyecektim ama yine de içimde kalmasın. Ruh halinize uygun mu bilmiyorum ama Kurtlar Vadisi de bence bu ülkede her jenerasyondan insanın bir kere, sadece bir kere izlemesi gereken bir film diyebilirim. Çalı Kuşu çok özel bir film bence. Aydan Şener ve Kenan Kalav'ın o eski versiyonunu seviyorum ben. Genç kızlığımda izlemiştim. Hatta 6 bölümlük böyle bir CD serisi vardı. Onu almıştım. Çok özel bir film. Aşkı çok güzel anlatan, çok çok duru, çok içten, çok samimi. Oradaki Feride'nin rolü şahane. Bence izlenecek en güzel filmlerden bir tanesi aşk adına. Fuzuli demiş. Dünya, ne demiş? Aşk imiş her ne var alemde. İlim bir kıylü kal imiş ancak. Anlamına bakıyorum hemen bu Farsça, Osmanlıca şiirlerde ne demek istemiş. Dünyadaki her şey aşktan ibaretmiş. Aşkın yanında ilim sadece dedikodu etmekmiş. Yani bence Çalı Kuşu'nu izleyebilirsiniz. Keyif verir. Ölü Ozanlar Derneği var. Yine çok eskilerden, benim işte gençliğimden izleyip de bende böyle iz bırakmış filmlerden bir tanesi. Onu çok seviyorum, tavsiye ederim. Orada da bir okula atanmış olan bir edebiyat öğretmeniydi galiba. Edebiyat öğretmeninin oradaki gençler, çocuklar üzerindeki etkisi, onların hayatlarına elini değdirerek bir sihir yaratması aslında bence çok özel bir film eğitim adına.
Amir Khan'ın filmleri var. Onları çok seviyorum. Bunlar böyle biraz eskilerden. Son zamanlarda açıkçası çok fazla film izleyemiyorum böyle oturup. Hem çok vaktim olmuyor, hem belki çok özel bir sinema filmi çok denk gelmedi. Belki keyif alacağım bir şeyler bulamadım henüz ama eskilerden böyle eğer vaktiniz varsa hani bir aklınıza gelir acaba ne izlesem dediğinizde tavsiye edebileceğim Amir Khan'ın filmleri. Özellikle Üç Aptal, yine eğitim adına, Her Çocuk Özeldir. Aynı şekilde bambaşka bir dokunuşla işlemiş bu konuları. Sonra PK var. Dinleri işliyor, dünyadaki dinleri işliyor. İnsanların birbirine bakış açısı, bunların nasıl tahrif olduğu ve bunların arasında doğruyu bulmaya çalışıyor. Ve çok böyle mizansen güzel bir dili var. Bir de Slumdog Millionaire. Bunları tavsiye ediyorum. Ben çok severek izlemiştim. Bazılarını birkaç kere izledim. Aklınıza gelirse tavsiyem olsun. Bir günde böyle okumalarım üzerine birkaç kitaptan bahsetmek istiyorum. İnşallah sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.